Olmasın, kötülük olmasın, düşmanlık olmasın. İnşallah kardeş gibi yaşayalım. 85 milyon. Neyimiz eksik? Bu ülkede neyimiz eksik? Mersin'imizde neyimiz eksik? Denizimiz güzel, dağımız güzel, ovamız güzel, havamız güzel, insanlarımız güzel. Mersin'in insanları çok güzel. Mersin, Türkiye'nin bir özeti. Mersin dediğin zaman Hatay'da var, Trabzon'da var, Ankara'da var, İzmir'de var, Diyarbakır'da, Van'da, Erzurum'da. Türkiye'nin her yeri burada. Her noktasından ülkemizin, bu güzel ülkemizin vatandaşı buraya gelmiş. Gayet güzel de yaşıyor, mutluluk içerisinde. Mersin onun için büyümüş. Türkiye'nin her yerinden insan gelmiş. Ve hızla nüfus artmış. Burada ekmek, eğitim, daha iyi eğitim, daha fazla ekmek, daha fazla kazanç elde etmek için gelmiş. Mersin de verici bir yer. Çünkü bereketli bir yer. Ben de bu kentin belediye başkanı olmaktan gurur duyuyorum. Sizlerin belediye başkanı olmaktan gurur duyuyorum. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Mersin halkı çok farklı. Bakın deprem oldu. Depremde 11 ilde acılar yaşadık. Ama 11 ilin yaşadığı acıların bütününü biz Mersin'de yaşadık. Çünkü herkes buraya geldi. Ama biz onları aldık, bağrımıza bastık o kardeşlerimizi. Mersin halkı böyle. Mersin halkı evine aldı bu insanları. Onlara yatak açtı. Onlara sofra açtı. Onlara şefkat elini, sevgi elini uzattı. Mersin halkı böyle. Onun için çok seviyorum Mersin'i. Kadınlar bizim için özel. Çocuklar özel. Yaş almış kadınlarımız, büyüklerimiz, amcalarımız, halalarımız, teyzelerimiz, büyük annelerimiz. Hepsi bizim için özel. Biz onları çok seviyoruz. Yıllarca bu ülke için, memleket için, çocukları için gecelerini gündüze kattılar.
Uzun ömürler yaşadılar. Allah daha uzun ömür versin. Buradaki hemşerilerim. Allah sağlıklı ömür versin. Allah kimseye muhtaç etmesin. Benim annem için, büyük annem için, halam için, teyzem için önemli olan bu. Allah hiçbirimizi kimseye muhtaç etmesin. Bizim toplumda bu duygular önemli. Bizim toplumumuz komşusunu sever, akrabasını sever, evladını çok sever. Onun tırnağına taş değmesin ister. Evlatlar ailelerini korur. Dünyanın hiçbir tarafında bu yoktur. Komşunuz hasta olsa bir tas çorba götürürsünüz. Kapısını çalarsınız. Komşu, komşu, bir şeye ihtiyacınız var mı diye. Bu dünyanın her yerinde yoktur ama Türkiye'de, burada bizim insanımızda vardır. Bizim kültürümüz bu. Belediye de, hani deriz ya, bana bak, derler sana belediye baksın. Tabii ki <laughs> belediye herkese bakacak. Çoluğu çocuğu yoksa, bir başına kalmışsa, Allah'tan başka kimsesi kalmamış kadıncağızın ya. Ama öyle değil. Tabii ki sığınacağı bir Allah'ı var. O itikatı. Ama devleti de var. Devletinin kurumları var. Belediyesi var. Devlet görevini yapacak. Kurumları yapacak. Belediyesi yapacak. Bu bizim görevimiz. Bu lütuf değil. Bu benim param değil. Hiçbir başkanın, hiçbir cumhurbaşkanının, hiçbir bakanın parası değil. Kimin parası biliyor musunuz? Sizlerin. Sizlerin yıllarca emek ettiniz. Siz vergi verdiniz. Kocanız çalıştı, çocuklarınız çalıştı. Vergi verdi. Bu vatan hepimizin. Bu topraklar hepimizin. Kimsenin malı değil. Hepimizin. Biz sizi kimseye muhtaç etmemek için çalışmak zorundayız. Bu bizim görevimiz. Ve görevimizi de layıkıyla yaparız. Hiç endişeniz olmasın. Benden endişeniz var mı? Hayır, hiç olmasın. Hiç olmasın. Ben sizin başkanınız olduğum sürece hiç kimseye sizi muhtaç etmeyiz. Biz büyüklerimizi Vatandaşımızı kendi öz annemiz gibi, kendi öz babamız gibi, kendi öz akrabamız gibi koruruz, benimseriz. Kadın dairemizden memnun musunuz? Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan ve nezdinde yapılan işlere. Sağlık dairemizden memnun musunuz? Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan ve nezdinde tüm çalışanlara. Sosyal hizmetler, sosyal yardımlar yapan, koliler dağıtan, yemek getiren sosyal hizmetler dairemiz var. Memnun musunuz? Sayın Başkanım ve tüm çalışanların nezdinde hepsinin emeğine sağlık. Ve bunlara başkanlık eden Serdar Başkan var. Ondan da memnun musunuz? Başka hangi daireler var? Onlar bütün işleri yapıyorlar zaten. Direkt sosyal hizmetlerle ilgili bakın sağlık dairemiz var. Kadın dairemiz var. Sosyal hizmetler dairemiz var. 3 dairemiz tamamen kadına, çocuğa, hastaya, yaşlıya, gence, eğitime, sağlığa hizmet ediyor. Sizlere hizmet ediyor. Günlük 700 kimsesi kalmamış amcamızı, büyük babamızı, büyük annemizi arıyorlar. 700 vatandaşı. Bir şeye ihtiyacın var mı? Allah korusun. Endişe ediyor kadın. Allah korusun hastalanır, ölür kalırım. Günlerce burada beni kimse aramayabilir, kimsem yok. Her gün arıyorlar. Teyze bir ihtiyacın var mı? Teyze sağlığın yerinde mi? Amca bir şeye ihtiyacın var mı? Evde hastası olan, bakanı olmayan bir komşunuz olabilir. Zaten buna ihtiyacı olmayan kendi imkanlarını kullanarak kendi annesine babasına bakar, baktırır. Ama böyle imkanı olmayanlar varsa belediyemize irtibata geçerseniz düzenli olarak o vatandaşımızın bakımı yapılır, evi temizlenir. Yemek yapacak gücü yoksa, sağlığı yerinde değilse her gün ona sıcak yemek götürülür. Bunları biliyorsunuz, bu hizmetleri. Bunlar çok önemli. Evde hastası olan bilir, ben bilirim. Annem yıllarca Allah rahmet eylesin, yatalak kaldı. Ne kadar zor bir iş olduğunu bilirim ben. Ben çok iyi bilirim. Derler ki dayağı yiyen mi bilir, sayan mı bilir? Tabii ki hastası olan vatandaş daha iyi bilir. İstediğin kadar bunu yaşamamış insana anlat, bilmez, hissedemez. Ama yaşayan insan onun zorluğunu bilir. Biz varız, rahat olun. Her zaman yanınızdayız. Bizim vatandaşımız aç açık kalamaz. Tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi kırsalda yaşayan tanıdıklarınız var köylerde. Onlarla da görüşürken söyleyin, haberleri olsun. Belki burada merkezde yaşayanların ihtiyacı olmayabilir. Bizim misafirhaneler var. Biliyor musunuz? Hasta yakınlarını ağırlayan. Diyelim ki Gülnar'ın bir köyünde akrabanız var. Hastalandı, geldi burada kadıncağız ameliyat oldu. Bir hafta yanında da kızı kalacak. Nerede kalacak? Akrabasının yanında kalsa bir gün, iki gün. İmkanı yok. Otelde kalsın, hiç gerek yok. Ne akrabasına ne bir otelde para harcamasına. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni arasın. Alo 185. Benim hastam var, benim annem ameliyat olacak. Bir hafta şehir hastanesinde yatıracağım, bana da bir yer ayarlayın. Şu saatte şu gün geliyorum diyecek, yeterli. Bunları anlatın. Bunlar çok önemli. Bu yaptığım yoldan daha önemli. Bakın bu yaptığım yoldan önemli. Bir insan acı çekiyorsa, hastaysa, bir yeri ağrıyorsa, açsa, sefilse yaptığım yolun hiçbir kıymeti yok. Yaptığım yolun hiçbir kıymeti yok. Bunlara önem veriyoruz. Bu kadınlarımızın zaman zaman kurduğu üretici pazarlarına gidiyor musunuz? Kadın üretici pazarlar. Çok keyifli. Ben bazen gidiyorum. Keyif alıyor musunuz? Üreticilerimiz ürünlerini getiriyorlar. Orada vatandaşa satışa sunuyorlar. Bu çok önemli. Bakın bu çok önemli. Neden biliyor musunuz? Kadının ekonomik özgürlüğü olursa, eli para tutarsa kendini daha iyi hisseder. Daha güvende hisseder. Biz çok aile dramları biliyoruz. Kadın mecburen o ailede kalıyor.
Kocasının kahrını, o geçimsiz kocasının kendisine şiddet uygulayan, çocuklarına şiddet uygulayan o hayırsız kocasının kahrını yiyecek ekmeği olmadığı için, bir kazancı olmadığı için çekiyor. Bu kadıncağız çalışsa, üretse, evinin ekmeğini kazanacak durumda olsa inanın o hayırsız kocanın tasasını çekmez. Biz medeni bir toplumuz. Biz medeni bir ülkeyiz. Bakın, dünyada hiçbir ulus, hiçbir ülke kadını baş tacı etmezken bizim bir şansımız var. 100 yıl önce bu ülkeye bir lider geldi. Mustafa Kemal Atatürk. Aldı, kadını baş tacı yaptı, baş tacı. Kadın okuyacak dedi. Kadın doktor olacak, öğretmen olacak, mühendis olacak, sanatçı olacak, yurt dışına gidecek. Burslar verdi. Gidin dedi, ilimi, bilimi, sanatı öğrenin. Daha medeni ülkelerde yapın. Muhtarlarım nerede muhtarlarım? Bakın, dünyada kadınların seçme, seçilme hakkı yokken, şimdi görüyorsunuz nasıl kadın muhtar olduğu zaman daha farklı değil mi mahallede? Buradan kadınlara çağrı yapacağım ama erkek muhtarlar alınacak şimdi. Çıkın muhtar adayı olun diye. Çıkın milletvekili adayı olun, belediye başkan adayı olun. Kadınların sayısı çoğalsın. Atatürk 1930'lu yılların başında kadınlara git muhtar ol demiş. Git milletvekili ol, git belediye başkanı ol. Bakın, Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı nerenin belediye başkanı biliyor musunuz? Mersin'in. Mersin böyle modern bir kent. Müfide İlhan, Allah rahmet eylesin. İlk kadın belediye başkanı. Ben de şimdi rahmetli başkanımızın bıraktığı koltukta oturmaktan ve o koltuğu bundan 70 yıl önce, bakın bundan 70 yıl önce, 3 çeyrek asır önce bir kadının oturup olup bu memleketi yönetmesinden gerçekten Mersin adına gurur duyuyorum. Kadınlarımız her yerde olsun istiyoruz. Kadınlarımıza her alanda imkan açalım. Belediye otobüslerimizden memnun musunuz? Konforlu mu? Bu yapılan yollardan memnun musunuz? Peki bir soru daha soracağım. Kadınlar titiz olur. Erkekler daha paspal.
Değil mi? Çocukların arkasını toparlar, herifin arkasını toparlar. Herkes yer, içer, kalkar, sofra kadınlara kalır. Ortalık temizlemek onların. Üzerini çıkarır atar bir tarafa, anne gelecek hepsini toparlayacak elbiselerini. Sabah kalkarlar yataktan, çeker giderler, anneye kalır yük. Şimdi titizdir kadınlar. Evinin temiz olmasını ister. Mersin'i nasıl buluyorsunuz? Temiz mi? Temizleniyor mu? Temiz. Ama şunu söyleyeyim. Ama şunu söyleyeyim. Bakın parkımız tertemiz. Sabahın 6'sında da gelseniz, gecenin 10'unda da gelseniz. Sokaklarımız tertemiz. Genelde kimler çalışıyor biliyor musunuz buralarda? Kadınlar. Belediye başkanı olur olmaz dedim ki temizlik kadınların işi. Bu hassasiyeti onlar bilir. Bazen sokakta görüyorum ya evin penceresinden ya arabada giderken kadıncağız sokağı öyle bir temizliyor ki benim güzel kardeşim, belediyede çalışan kardeşim, vallahi billahi zannedersin evini temizliyor. O kadar hassasiyette. Şimdi biz bunu yapıyoruz. Bu görevi yapıyoruz. Annem bana derdi ki, rahmetli Vahap derdi, ben senin arkanı toparlamaktan bıktım, sen kirletmekten, dağıtmaktan bıkmadın. Şimdi bu şikayetimi yapıyorum Mersinlere. Sokağı temiz tutalım. Evinizdeki çörü çöpü bir plastik torbaya koyun, güzel ağzını bağlayın. Çöpe güzelce koyun. Bakın sonra sinekle mücadele. Başkan yetiş çocukları sinek bitirdi. Ya ben sinekleri bitiremiyorum ki sayenizde. Sinekler ürüyor, sivrisinekler. Çok arsız hemen ürüyorlar. Bunlara dikkat edin. Sonra alıyoruz ilacı, havaya sıkıyoruz, sizi de zehirliyoruz. Farkında mısınız? Sizi de zehirliyoruz. Bu kentin temiz olması için hepimize görev düşüyor. Ben zamanında temizleyeceğim. Ama siz de kirletmeyeceksiniz. Mümkünse kirletmeyeceksiniz. İtina göstereceksiniz. Çocuklarımıza bunları söyleyeceğiz. Bitirelim mi? Yemeğe geçelim mi? Acıktık değil mi? Vallahi ben kurt gibi acıktım. Dediler ki orada yemek var. <laughs> Dedim ki iyi o zaman bugün de yemeği bedavaya getirdik. <laughs> Gidelim beraber bir yemek yiyelim. Şimdi ben de geleceğim aranıza, afiyetle ikram edilenleri yiyeceğiz. Misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş. Bakalım bizim ev sahipleri bonkör mü yoksa cimri mi göreceğiz. Bize ne ikram edecekler. Hepinize afiyet olsun. Hepinizi çok seviyoruz.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz efendim. Programımız kıymetli büyüklerimiz yemeğimize devam ediyor. Hepinize afiyet olsun.
Hedeflerinde POMEM, Polis Meslek Yüksekokulu, Bekçilik, Subaylık ve Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu olan gençleri uzman antrenörlerimizin görev yaptığı fiziki yeterlilik kursumuzda sınavlara hazırlıyoruz.
Hepsiyle bireysel branş olarak da ilgileniyoruz. Fiziki yeterliliklerine göre antrenman programlarını çeşitlendirebiliyoruz. Kurslarımızın hep